Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimize şunu söyleyeceğiz şimdi. Biliyorsunuz ikinci dönem okullar başlayacak. Bazı öğrenciler işte sınıfta kalmadan, bazıları konular eksiltildi diyor. Şimdi hepsini ayrıntılı bir şekilde aktaracağız ama en önemlisi de bu öğrencilerimizin, yani bu sınıftaki öğrencilerimizin okula gitmesi. Şimdi ayrıntıları aktaracağız. Abone olmayı unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Biliyorsunuz 12. sınıf öğrencileri. 12. sınıf öğrencileri bu sene üniversite sınavına hazırlanıyor. Ve öğrenciler diyor ki hocam diyor, biz diyor ikinci dönem okula gitsek bile bizim bir işimize yaramayacak. Çünkü ikinci dönem konuları kaldırıldı. Diyor ki işte A konusu kaldırıldı edebiyatta. İşte tarihte diyor B konusu, işte diyor yok matematikte C konusu. Bunlar kaldırıldı diyor. Öğrenci tabii ki bu konuda haklı bir isyan ediyor. Çünkü hiçbir konu görmeyecek ve bu konularda kaldırıldığı için okula gitmesi onun için çok mantıklı gelmiyor. Peki diyor sınıfta kalma olur mu ben gitmesem? Arkadaşlar yani birkaç seneden beri 12. sınıflara devam zorunluluğu kaldırılıyor. Ama bu açıklama okulların kapanmasına yakın geliyor. Yani karneyi alacağınızı son 1-2 hafta kala geliyor. Haliyle şöyle söyleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı Mahmut Özer evet 12. sınıflar için devam zorunluluğunu kaldırabilir. Yani sınıfta kalma olmayabilir 12. sınıflar için ama onu şu an açıklamaz. Sene sonunda yani karneyi alacağınıza yakın açıklar. Son 2 hafta kala açıklamıştı. Geçen sene, bu sene de yine son 2-3 hafta kala Bakan Özer açıklar bunu. Eğer ki böyle bir şey olursa, ama birkaç seneden beri oluyor. Geçen sene de oldu. Yine bu sene de olacağını tahmin ediyoruz. Ama tabii ki siz buna kasılıp okula gitmemezlik yapmayın. Yani bu böyle bir açıklama, resmi açıklama gelene kadar okulunuza mecburen gitmek zorundasınız. Artık okulda dersinize çalışacaksınız. Yani sizlere aktaracağımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.